Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi karşı karşıya getirecek derbi öncesi hava ısınıyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal dün basın mensuplarının derbi ve Beşiktaş'la ilgili sorduğu sorulara Beşiktaş'ın en iyi takım olduğuna katılmıyorum. Bu kişiden kişiye değişir. Türkiye'nin en iyi oynayan takımlarından bir tanesi benim takımım yanıtını vermişti. Bu sözlerin ardından gözler doğal olarak Beşiktaş Teknik Direktörü Slaven Bilic'e çevrildi. Bugün Beşiktaş'ı takip eden spor yazarları ve muhabirlerle sohbet toplantısı yapan Bilic, İsmail Kartal'ın sözlerini değerlendirdi. Konuşmasına Fenerbahçe ve İsmail Kartal'a saygı duyuyorum diye başlayan Bilic sözlerini şöyle sürdürdü. İsmail Kartal'ın ne demesini bekliyorsunuz ki? Bunlar İsmail Hoca'nın görüşüdür ve ben buna saygı duyarım. Ancak reaksiyon veremem. Fenerbahçe'ye saygı duyuyorum çünkü onlar geçen sezonun şampiyonu. Pazar günü çok büyük bir maç oynanacak. Bizim için de çok önemli. Töreyi kullanamayacağız. Lideriz, zirvedeyiz. İyi oyunu, iyi performansı devam ettirip yine zirvede kalmak hedefimiz. Slaven Bilic, Sosa ile Mustafa Pektemek'in iyi durumda olduğunu, derbide kadroda olacaklarını bildirdi. Bu arada Beşiktaş-Fenerbahçe maçının hazırlıklarını sağanak yağmur altında yaptığı antrenmanla sürdürdü. Bir buçuk saat süren çalışmaya Serdar Kurtuluş katılmadı. Jose Sosa ve Olcay Şahan ise takımla birlikte çalıştı. Öte yandan Cenk Tosun ve Atiba Hutchinson Fenerbahçe derbisiyle ilgili kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu.
E, idmanlar çok güzel geçiyor. E, Kayseri Erciyes maçında bıraktığımız üç puanı inşallah Fener maçında telafi edeceğiz.
Uh, we're all looking forward to it. Um, you know, we're just uh, getting excited and, and uh, yeah, we'll start uh, training and, and preparing as best as we can, and hopefully we'll get uh, three points.